Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Uzun yıllardır Luton'da yaşayan Türkler hem dilimizi hem de dinimizi burada doğan gençlere aktarmak ve unutturmamak adına çeşitli faaliyetler yürüterek Luton Türk Derneği çatısı altında tüm Birleşik Krallık'ta yaşayan Türklere örnek olacak çalışmalar yapıyorlar. Geçtiğimiz hafta Luton'daydık ve dernek yöneticileriyle Luton'da yaşayan Türkleri konuştuk.
Luton Türk Derneği'ndeyiz efendim. Yanımızda da Başkanı Atilla Üstün var. Kendisine öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizi burada ağırladı. Önce derneği konuşacağız, faaliyetlerini konuşacağız. Sonrasında da hedeflerini konuşacağız. Atilla Başkan merhabalar.
Merhabalar. Niye ben teşekkür etmek istiyorum geldiğiniz için. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bizi biraz önce gezdirdiniz. Güzel çalışmalarınız var. Özellikle burada hem Türk dilini buradaki yaşayan Türk vatandaşlarına, Türklere öğretiyorsunuz. Bununla birlikte dinimizi de kendilerine öğretiyorsunuz. Burada yaşayan Türk vatandaşlarına. Dilerseniz Luton Türk Derneği'nden bahsedelim. Ne zaman kuruldu, ne gibi faaliyetler yürütüyor burada? Luton'da yaşıyorsunuz.
Biz yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş yedide ilk Luton'a geldik. Ee, buradaki e, tamamen okul eğitimi burada geçti. Ee, Junior School, İngiltere'nin dedikleri ilkokul, ortaokul, lise. Ee, Luton'da devam etti. Tabii ki o zamanlar çok zordu gerçekten. Yani hem e, doğru doğru şekilde dilimizi öğrenmek, dinimizi bir şekil sadece öğrenmek değil, muhafaza etmek. Ee, ama daha önemli bizden gelen olan nesillerimize e, e, öğretmek, anlatmak. E, bu, bu tür eksikleri çok gördüğümüz için bir üç arka, dört arkadaş pardon, böyle bir yola çıktık. E, bayağı da bir uzun yoldu. Bu, bu, buraya kadar geldik. E, şimdiki sadece hani eğitimle ilgili değil de buradaki toplumun diğer sorunlarını da burada çözmeye çalışıyoruz. E, sosyal sorunlar olsun, e, ne bileyim eğitim sorunları olsun, diş makamında. E, sadece burada bir eğitim vermek değil, e, buradaki Türk topluma da ayrı şekilde bir dayanışma hizmeti vermekte. E, burada devam ediyoruz. E, bina e, iki bin sekizde aldık.
Bu şu an içinde bulunduğumuz bina.
Şu anki bulunduğumuz binanın.
Daha önce başka bir yerde miydiniz?
Daha önce çok küçük bir yerdeydi. Çok küçük geliyordu.
Evet.
E, tamamına yetmiyor. Gittikçe büyüyoruz zaten. E, Luton kalabalığı yaklaşık en son yüz yetmiş aileyle ama her sene gittikçe büyüyen, e, Londra'dan göç alan e, bir şehir. Sanayi bir şehir. Burada daha çok yabancı toplumun da çok. Ethnic minority dedi. Tabii ki bunların içinde de hani aynı şekilde de yani sadece İngiliz toplumundan değil, diğer toplumdan da bir dayanışma, bir birliğin içinde hayatı sürdürmen gerekiyor. Bununla ilgili de bizim buradaki vatandaşların bu bunu nasıl daha kolay yapabilirler diye böyle bir çalışmalarımız da var tabii ki.
Şimdi Türkçe de önemli. Ee, özellikle burada büyüyen biri olarak e, siz artık ikinci, üçüncü nesil değil mi? Üçüncü nesil.
İkinci, ikinci ben ikinci <laughs> yeni, evet, evet, evet.
İkinci mi? Siz ikinci nesilsiniz ama yeni doğanlar üçüncü nesil oluyor. Şimdi üçüncü nesile Türkçe öğretmek, dinimizi, kültürümüzü öğretmek önemli.
İkinci,
Bu noktada sizin yaptığınız çalışmalar da çok önemli. Ee, birazcık onlardan bahsedersek özellikle e, mesela biz Londra'da yaşıyoruz. Londra'da bazen görüyoruz bazı aileler işte çocuklarıyla İngilizce de konuşuyorlar daha çok çoğunlukta. Şimdi bu noktada sizin değerlendirmeniz nasıl olur? Türkçenin önemi nasıl değerlendirirsiniz?
Ya tabii ki ö, ö, bence öncelikle e, dil çok önemli. E, yani Türkçe, İngilizce herhangi bir olursa e, mesela benim konumda ben Türkçeyi e, belli ki kendi başıma, kendi kendime eğiterek işte şuradan oradan belli bir gazetelerle, kitaplarla kendimi eğittim. E, ama e, yani iletişim kurmak, o iletişimi kururken de diğer karşıda karşı olan kişinin iyi anlamak ya da kendi ifadeni iyi anlatmak çok önemlidir. Ben e, zamanla da tercümanlık da yaptım. E, Ve bunun daha da zor olduğunu biliyoruz. Hani bir, bir Türkçeyi tam İngilizcenin e, döndürüp de onu iyi anlatmak ama iyi anlatmaksan karşı taraftaki olan ve oradaki ortamın ne sıkıntılar getireceğini de biliyoruz. Onun için dil çok, gerçekten çok önemli. Şöyle diyorum, ben ben mesela biz çocuklara Türkçe öğretiyoruz ama Türkiye'den buraya yeni göç etmiş olanlara da ben sürekli diyorum bak İngilizce öğrenmek çok önemlidir.
Siz burada aslında şey, evet.
Burada hayat sürdürmek istiyorsan senin iş yerinden de çalışmandan da burada çok önemli çünkü dil bir hayat yaşamındır. Bu her yerde aynıdır.
Her dil bir insan diye boşuna demiyorlar değil mi?
Aynen. <laughs> Aynen. Aynen öyle.
Şimdi biraz önce sizin bahsettiğiniz bir de İngilizce bilmeyenler de var. Hani biz şimdi çocuklarımıza Türkçe öğretmek için uğraşıyoruz ama bir de buraya gelip de İngilizce öğrenmeyip o zorluğu yaşayanlar da var.
Evet, evet. Ya, evet. Tabii ki, tabii.
Onlardan bahsediyorsun.
Tabii ki kesinlikle biz burada da mesela zaman zaman e, önceki seneler bayanlar, özellikle bayanlara, e, gerçi erkeklere de aynı zamanda İngilizce yetişmiş kursları açtık. E, bunu inşallah ileriki zamanlarda talep olursa yine açacağız. E, gerçi kurum olarak, dernek olarak dil eğitimi e, Çok önemsiyoruz burada gerçekten. E, çünkü biz e, dini eğitimi bile iyi bir şekilde vermek için o Türkçe eğitimi çok önemli. Onu anlaması gerekiyor. Hocamızın ne anlattığını, ne dediğini anlaması gerekiyor. E, burada ondan dolayı e, dil eğitimi gerçekten çok önemli. Bir zamanlar onun şeylerini yaşadık. E, ben küçükken işte buradaki amcaları, teyzeleri götürüp hani e, doktor da o zaman ben zaten Türkçe çok zor biliyordum. E, doktorun bana anlattığını <laughs> ya anlıyorum ama nasıl bir tercüme edeceğim diye.
Anlıyorsunuz ama.
Ki doğru ilaç verilsin, bak o kadar o zaman önemliydi.
Evet.
Ve şu anki e, konumda da gerçekten çok önemli. E, dil eğitimi.
Evet. Siz tabii ki bu faaliyetlerinizi Luton'da, Luton'da yaşayan e, Türklere e, göre yapıyorsunuz ama e, cami olarak da e, yine dinini yerine getirmek isteyen farklı kökende insanlar da gelip burada namazlarını kılabiliyorlar.
Evet.
Onlara da dini eğitim veriyorsunuz sanırım, değil mi?
Ya tabii ki e, bizim sadece bir kere derneğimiz şunu anlamak e, gerekiyor. Derneğimizin kapısı tüm kişiye, tüm topluma ne olursa olsun açıktır. E, gerektiği e, hizmet e, yönelik onlara varsa faydalanacak, faydalanabilirler. Biz hiçbir şekilde ayrımcılık ya da şeylik yapmıyoruz. E, bu tabii ki mesela işte camimizin cuma namazlarının işte yüzde yetmişi yabancı olması, merkeze yakın olup da hani iş yerinden hemen gelip normal beş vakit namazını da e, cuma namazını da kılmasını e, onun için mevcuttur. E, aynı zamanda da dini eğitim de buradaki e, derneğimizin yakında kalan yabancılar çocuklarını getiriyorlar. E, yaklaşık kaç öğrenci, beş altı öğrenci, yabancı öğrencimiz var şu an. E, onlar da aynı şekilde dini eğitim veriliyor. E, zaman zaman onların içinde de e, tabii ki e, ailenin isteğiyle Türkçe eğitimi de veriyor. Ben iyi biliyorum burada e, Mauritius iki tane öğrencimiz e, Türkiye, e, Türkçe eğitimi hafta sonu okuluna geldikten sonra sene sonunu İstiklal Marşı'nı Türkçe okuduğunu biliyorum. Bu hani bir, biraz <laughs> hem güzel bir şey e, gerçekten. Yani başka kökenli olan kişiye İstiklal Marşı'nı Türkçe okuması gerçekten e, güzel bir görünüm oluyor.
Şimdi tabii ki siz kişisel olarak Luton Türk Derneği'nin dışında Birleşik Krallık'ta yaşayan diğer Türk vatandaşları için de faaliyetler yürütüyorsunuz herhalde, değil mi? Birazcık da ondan bahsedersek.
Evet, aynen öyle. Aslında Luton Dernek olarak ilk basamak attığımız kurumlar ya da çalışmalar çok. Gerek Britanya Türk Birliği, British Turkish Association'ın ilk toplantısının burada olması. Bu da İngiltere'deki tüm Türk dernekleri bir çatı altında birleşmesi. Bu aslında çok önemli çünkü sadece birlik beraberliğin göstermesi değil, birbirimizden dayanışma, destek alma, birbirimizin ne bileyim dertlerini dinleme, çözümlerini o, ama sadece o da değil. Birlik olduğumuz zaman da Türkiye vatanımızı nasıl en iyi şekilde S T K olarak temsil edeceğimizi birlikte bazen karar alıyoruz. Bu da zaman zaman da şey de oluyor. Yani özellikle İngiltere makamlarına Türkiye ile ilgili ya da buradaki bizim vatandaşlarımızın ilgilendiren konularına tek ses olmak. Bunu da aynı nasıl bir şekilde böyle bir çalışmalar devam ediyor. Yarın tekrar holda bir toplantımız var inşallah. Gittikçe de çoğalıyoruz. Yaklaşık dört altı dernekten şu an yirmi altıya ulaştık.
Birleşik Krallığın tamamında yirmi altı tane Türk derneği mi var şu an?
Evet, evet, aynen. E, tamamını hepsi değil de şu an kurumdaki olan, kayıtlı bize olan e, var. E, gittikçe de yeni kayıtlar alıyoruz, yeni dernekler. E, tabii ki diğer derneklere de Luton şunu yapıyor. Yani bir e, örnek dernek olarak yani bütün her şeyiyle birlikte tamamla evrakları tamamlası, polisileri tamamlası. Diğer derneklerde açılmasında ya da açılma sürecinde bir destek oluyoruz.
Şimdi yanımızda Luton Türk Derneği Başkan Yardımcısı İbrahim Gürbüz bizlerle birlikte. İbrahim Bey, biraz önce Atilla Başkan derneği güzelce anlattı. Ama biraz önce yapmış olduğumuz gezide de sizin faaliyetlerinizi gördük. Özellikle yeni yapacağınız festivalle ilgili çalışmalarınızdan da bahsettiniz bize. Birazcık sizden dinleyelim efendim.
Merhaba, öncelikle Luton'a ve derneğimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, evet, derneğimizin faaliyetlerini Atilla Başkanımız e, izah etti size. Ben de bir iki bir şey söyleyebilirim. Yani e, biz üç sene e, festival yaptık. Türk kültürünü Luton'daki yaşayan insanlara tanıtmak e, amacıyla ve e, çocuklarımız, çocuklarımızın asimile olmamaları adına en azından bir ufak da olsa bir şeyler yapıyoruz. Yani asimilasyona uğramamak için bu şeyler çok önemli. Tabii bunu e, Buradaki cemaatimizle beraber yapıyoruz. Onların büyük destekleri var bu konuda. Yani belediyeden de büyük destek alıyoruz bu konuda. Şimdi inşallah bu pandemi bittikten sonra yapacağımız ilk festivalde, yani tarih vermeyelim ne olur ne olmaz. İlk yapacağımız festivalde Mehter takımını da getirmeyi düşünüyoruz ve Türk'ün Ayak Sesleri diye e, Luton Town Center'de e, yürütmek istiyoruz. E, tabii bunun yanı sıra biz burada e, kültür faaliyetleri, mesela örneğin folklor ekibi, bunu başlatmıştık zaten ama e, gerek cenazelerden gerek de bu pandemiden dolayı biraz ara vermek zorunda kaldık e, bu şeylere. İnşallah bunları da en kısa zamanda e, tekrardan başlatmayı düşünüyoruz. Tabii derneğimizde e, ufak da olsa bir e, kütüphanemiz mevcut. E, bunda Yunus Emre Enstitüsü'nün büyük katkıları var. E, kitaplarımızın çoğunu oradan temin ettik.
Onun dışında dernek olarak tabii ki devlet büyüklerini de ağırlıyorsunuz zaman zaman. Misafirleriniz oluyor değil mi?
Tabii ki biz burada bütün elçilerimiz, başta e, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Çavuşoğlu olmak üzere bütün elçilerimiz ve konsoloslarımızı burada ağırladık, misafir ettik, kendileriyle tanıştık burada. Ee, Onun yanı sıra işte buraya gelen kimseyi geri döndürmüyoruz, ağırlıyoruz inşallah elimizden geldiği kadar. Tabii e, biz buradaki faaliyetlerimizi e, Milli Eğitim Müşavirliği ve Din Hizmetleri Müşavirliği eşliğinde e, devam ettiriyoruz. Yani onların da büyük destekleri var tabii ki bize. Buradaki mevcut olan öğretmenimiz ve e, İmam Hatibimizle beraber e, yapıyoruz.
Şimdi yanımızda Luton Türk Derneği yönetiminden İlhami Gündüz bizlerle birlikte. Siz de bugün bizimle beraber diniz, bize eşlik ettiniz. E, teşekkür ederiz öncelikle size. Buyurun sizi dinleyelim efendim.
Biz teşekkür, biz teşekkür ederiz. Ee, geldiğiniz için, böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için. Yani tabii ki öncelikle çalışan, önde çalışan başkan, başkan yardımcıları, yönetim kurulu, bunlar tabii ki bunlar e, faaliyetleri inkar edilemez. Fakat Luton'da yaşayan bizim Türk vatandaşlarının çok büyük destekleri oldu. Maddi ve manevi. Halen de olmaya devam ediyor. Onların eğer bu destekler olmasaydı biz bugün bu halde, bu yerde olma imkanımız yoktu. Onun için ben kısacası e, Luton ve Luton çevresinde olan, hatta Luton dışında olan Türk vatandaşlarına, bize desteklerini esirgemeyen Türk vatandaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. E, her zaman yani biz bunun bilincindeyiz ama burada da bir teşekkür etmeyi borç biliyorum.
Harika. Çok teşekkür ederiz.
E, ben, ben teşekkür ederim.
Abi gözlerin sulandı, duygulandın gerçekten.
Biraz hakikaten öyle oluyor yani.
Ee, emek büyük herhalde.
Emek hakikaten büyük. Yani şimdi konuşmak farklı bir şey, görmek farklı bir şey. Dediğim gibi doksan yedinin başında ben geldiğim zaman çok kısıtlı bir insan vardı burada. Belirli sayıda bir e, vatandaşımız vardı. Çok büyük fedakarlıklarla plan proje yapıp bu derneği kurduklarını ben gördüm. Yaşadığım için ve o zamanla bu zamanı kıyasladığım için arada dağlar kadar değil, dünyalar kadar fark var.
Şimdi bugün kesinlikle öyledir.
Zaten diğer yaptığımız ve yapacağımız faaliyetleri başkanlarımız anlattı. Onlara girmeye gerek yok.
Evet. Evet. Luton Türk Derneği Gençlik Kolları Başkanı Recep ve Yusuf bizlerle birlikte. Sizin oğlunuz, e, senin yeğenin mi?
Hayır, yeğenim benim. Yeğenim, evet.
Ama senin oğlun değil mi Yusuf kardeşim? Şimdi istersen önce e, Gençlik Kolları olarak Luton'da ne gibi faaliyetler yapıyorsunuz onunla başlayalım.
Asıl önemli olan şey aslında biz bu da şeyi kurarken gençlik kollarını buradan üst yönetime eleman çıkarabilmek. Yani sonrası için, yani hani mesela şimdilik tamam her şey iyi güzel gidiyor ama mesela bir sonraki aşamada ne olacak veya kim gelecek, kim hani en azından,
Bir sonraki nesili aslında kendi kültürünüzü onlara öğretmek için değil mi?
evet aynen öyle. Bir de, evet.
Şimdi evet.
Bu aşamada mesela hani dernek yönetimi olarak bir en azından bir öğrenme aşamasında bir üst kademede daha iyi yönetim, yönetebilmeleri için yani.
Geleceğin yöneticileri diyorsunuz yani bu derneği.
Aynen öyle, aynen öyle, evet.
Şimdi e, Yusuf kardeşimle biraz önce konuşurken burada çok güzel bir ortam var. Bunu izleyicilerimiz mutlaka e, al, yansıyordur bu görüntüler onlara. Güzel bir parkta çocukların böyle zaman geçirmesi e, ve futbol oynaması, sizin de onların yanında olması onlar için çok büyük bir avantaj. Güzel bir organizasyon.
Ee, dediğimiz, daha önce sohbet ettiğimiz gibi e, aynı zamanda bu bizim için yani bir eksiklikti küçükken. Ee, babalarımızın zamanı yoktu. Kebapçıydılar. Gecelere kadar çalışıyordular. Ee, bizden fazla ilgilenmiyordular tabii hayat şartlarından dolayı. Ee, Hasan hocamız sağ olsun futbol okulu kurdu. Ee, bunun sayesinde çocuklar hem birlik oluyor hem birbirlerini iyice tanıyorlar. Yani beraberlik oluyor. Bizim için aynı zamanda babalar bir araya geliyor. Bir sohbet ediyoruz. Biraz bu kebap maraton hayatından çıkıyoruz. Çocuklar için hem spor oluyor, hem eğlenceli oluyor, hem öğretici oluyor. Yani tekrar Hasan Hocam çok sağ olsun, çok güzel bir e, futbol okulu kurdu ve bence çok başarılı gidiyor ve inşallah e, Hasan, e, Recep'in dediği gibi de ligde güzel yerlere geleceğiz. <laughs>
Luton Türk Derneği yöneticilerinden aynı zamanda Luton Türk Rangers Futbol Akademisi antrenörü Hasan Yağız'la birlikteyiz efendim. Şimdi biraz önce güzel bir antrenman sona erdi. Ee, küçük futbolcuları yetiştiriyorsunuz diyelim. Ee, yaptığınız bu çalışma da aslında onların önümüzdeki süreçte belki de hayatlarını etkileyecek çalışmalar değil mi hocam?
Evet, kesinlikle. Öncelikle hoş geldiniz e, Luton'a. E, biz iki bin on yedide bu kulübü kurduk. Yaklaşık beş sporcuyla başladık. E, bundan e, hemen e, atabında e, artarak e, futbolcu sayımız e, bayağı bir çoğaldı. Şu an yaklaşık e, elliye yakın bir sporcu oyuncu grubumuz var.
Ee, biz e, burada çocukların e, hem fiziksel gelişimlerini hem de sosyal aktivitelerini birazcık daha olsun arttırmaya çalışıyoruz. Buradaki Türk çocuklarına sahip çıkıyoruz. Ee, bizim başka zaten milletimiz yok. Burada bütün aileler zaten e, bizlere güvendiği yettiği için yaklaşık üç dört yıldır sürekli arttırarak e, kendimize onlara şey güven veriyoruz. Ailelerin de gözü arkalarda kalmıyor. Çocuklarını rahatça futbol okulumuza yollayabilirler. E, Luton Türk Rangers F C e, Charlton Youth Futbol Ligi'nde iki sezondur oynuyordu. E, U on üç takımları ve U on dört takımları iki bin on dokuzda U on üç, iki bin on dört, e, iki bin yirmi yılında da, e, U on dört takımımız, e, ligde boy gösterdi. E, tabii bu futbolcularımızın içinde yabancı oyuncularımız da var. Bizim kapımız herkese açık. Futbol okulumuz, e, bu senede U on dört takımı olarak devam edecek. Şu an kayıtlarımızı Bets F A'de yaptık. Ee, İnşallah bu gördüğünüz alanda da, e, artık ailelere de çok yakın bir alan burası. Biz önceden biraz uzakta oynuyorduk. Şimdi başkanımız sağ olsun, dernek başkanımız Sayın Atilla Üstün bize belediye başkanıyla görüşerek en yakın şu arkada gördüğünüz evlerin orada bütün bu çocukların aileleri bu sahaya alacağız. Ve burada artık insanlar rahatça gelecek. Önceden çocuklarımızı izlemeye çok sayıda az insanlar geliyordu. Şimdi evlerine daha yakın ve inşallah en iyi şekilde onlar hem kendi çocuklarını görecekler, böyle bir fırsatı görecekler. Sosyal aktivite olarak, e, ailenin bunu görmesi zaten onlar için bir gurur kaynağı. Bizler elimizden geldiğince yani onlara, e, destek olacağız. Bunlar geleceğin yarınları. İnşallah ama inşallah diyorum, yani içlerinden bir tane yani sporcu da çıkarmayı hedefliyoruz yani. Ya bizim çıtamız yüksek değil ama en azından bu elli sporcunun içinde yabancı olsun, Türk olsun dışarıya bir oyuncu vermeyi hedef ediyoruz.
Harika. Çok teşekkürler, başarılar efendim.
Rica ederim, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.